Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size yöresel Gaziantep mutfağından bir lezzet tarifi vereceğim. Yoğurtlu patates. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle şöyle kuşbaşı etimi bir güzel kavurdum. Etle nohudunu pişirmemiz lazım. Geceden ıslamıştım nohudu da yine. Ee, kavrulan etlerimin üzerine nohudu ekledim ve üzerine birazcık geçecek kadar su ekledim. Nohudumu bir saat yaklaşık pişirdim. Gördüğünüz gibi et ve nohut lokum gibi piştiler. Patateslerimi küp küp doğrayacağım. Ee, tekrardan bu pişen et ve nohut su harcının içerisine ekleyeceğiz. Patateslerimizi de haşlayacağız. Şu şekilde patateslerimizi dörde bölüp onları da tekrardan kendi arasında küp küp, e, doğrama işlemi yapıyoruz. Patatesin pişmesine çok dikkat edin. Cinsine göre değişir patatesiniz. Haşlamalık patates ise daha çabuk pişiyor. Ama kızartmalık patates biraz daha geç pişiyor. Benim patatesim haşlamalık patatesti tam. Daha çabuk sürede pişti. Yaklaşık bir on on beş dakika bile sürmedi yani. Patateslerimi küp küp doğramaya devam ediyorum. Evet, bütün olarak doğradığım patateslerimi kaynayan etli nohutlu su harcının içerisine ekliyorum. Bir güzel burada da haşlanmasını sağlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimi ekledim. Bir güzel haşlanacak. Bu aşamada yoğurt harcını yapalım biz. Sosunu yapacağız yani. Yaklaşık üç su bardağı kadar süzme yoğurdumun içerisine bir adet yumurta, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. Biraz parlaklık versin diye zeytinyağı kullanıyorum. Yoğurt da zaten un gibi kesilmesini engellesin diye. Ben yoğurdu soğuk kullanmıyorum. Çok az bir şekilde ocakta ılıtıyorum. Hani daha işimizi garantiye almış oluyoruz. Çünkü burada yoğurtlu yemeklerin ekseri kesilme noktası şudur, sebebi yani. Yoğurt soğuk, e, yemek de zaten kaynıyor. İkisi bir araya geldiği zaman kesiliyor. Ortak ısıyı bulduğunuz takdirde yoğurtlu yemekleriniz hiçbir zaman kesilme olmayacaktır. Onun için biraz yoğurdunuzu ocakta ılıtmakta fayda var. Tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Evet, yoğurt harcımızı iyice karıştırıyoruz ve ocağımıza alıp iyice ılıtacağız. Evet, patateslerim haşlandı gördüğünüz gibi. İçerisine tuz ilavesinde bulunuyorum. Evet, yoğurt harcım da ocakta gördüğünüz gibi ılıtma işlemine devam ediyorum. Kaynatmayacaksınız. Kaynarsa biraz ekşime yapabilir. Çok az bir şekilde ılıtın. Ortak ısıyı bulun. Evet, yemeğimin suyundan yavaş yavaş yoğurduma eklemeye başlayacağım. Ortak ısıyı bulmak için. Daha sonra kalan tamam, tamamıyla yoğurt sosunu yemeğin içerisine ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş, çok hızlı bir şekilde olmasın. Evet, bu yemeğin en önemli özelliği Gaziantep'te haspirdir. Haspir kullanacağım ben bunda. Safran da denilebilir. Diğer adıyla safran denilir batı tarafında. E, kızgın yağım ve haspirim var. Haspirin içerisine şöyle bakın. E, tamamen hemen kullanmayın yemekte. Çünkü yaprakları kalmış olabiliyor. Ayıklama işlemi yapın biraz. Evet, çok az bir karabiber eklemesinde bulundum. Ve haspirimi üzerine yağını ekleyip yemeğimin üzerine gezdireceğim. Gördüğünüz gibi son aşamaya geldik. E, bu Gaziantep'te vazgeçilmez bir ana yemektir. E, Yemekteyiz programlarında genelde çorba olarak sunuluyor ama bizim ana yemeğimizdir. Yanında pilav yaparız. Bulgur pilavıyla çok güzel bir menü çıkarmış oluruz. Evet, böylelikle bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.